Merhaba değerli dostlar, Ayşe'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi bir ip kullanıyorum hanımlar. Şöyle 4 numara tok kullanıyorum. 1.60 milim. Bir ön hazırlık yaptım. Şöyle bir lastik ördüm. Lastiğimi nasıl ördüm onu da sizinle paylaşmak istiyorum. 11 tane zincir çektim. Üzerine 10 tane sık iğne ördüm. 10 tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik batmıyorum. Arka kanadına, sadece arka kanadına batıp sık iğne. Benim model anlatımı olduğu için 11 zincir çekiyorum. Siz daha geniş lastik istiyorsanız daha genişini de örebilirsiniz. 12, 13, 14, 15, 16 kaç tane istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Benim modeli anlatımı olduğu için benim için bu kadar yeterlidir. Şöyle tekrar dönebilmek için tekrar bir zincir çekip aynı şekilde arka kanadına batıyoruz. Bu şekilde lastiğimizi örüyoruz. Şimdi ben artık dönmeyeceğim. Modelimi örmeye başlayacağım. Şöyle 3 zincir çektim, ipimi doladım. Şöyle ilk sık iğneme battım, trabzan, ikinciye battım. Şöyle yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa onu da bu şekilde göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, şöyle 5 tane trabzan benim için yeterli. Bu model anlatımı olduğu için bu kadar. Siz kendi zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde kullanabileceğiniz bir model. İpimi doluyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle sık iğneme batıyorum. Trabzan 1, 2. 2 tane trabzan, 1, 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. 1. Aynı yere tekrar batıyorum. 2. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın buradaki şöyle sık iğnelerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Batıyorum. 1. Aynı yere tekrar battım. 2, 1, 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2 trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneme batıyorum. 1. Aynı yere tekrar batıyorum. 2 tane trabzan. 1, 2 zincir arada ipimi doladım. Aynı yere battım. 1, 2 trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5. sık iğneme battım. 1 aynı yere batıyorum. 2 1 2 zincir ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. 1 2 trabzan. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramızı tamamlayıp geliyoruz. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. İpimi doladım. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. 1 hemen yanındakine battım. 2 şöyle ipimi de içine aldım. 3 sonuncuya battım. Şöyle 4 tane de kenar trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. Bu şekilde trabzanlarımı yaptım. 1 2 kere doluyorum. Bakın şu modelimizin içinden şöyle batıyoruz arkaya doğru. Bakın tığımızın ucuna şu trabzanlarımızı yaptığımız sık iğnenin içinden çıkarıyoruz. Şöyle ilmeğimi alıyorum. 2 2 2 örüyorum. İpimi bir kere doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. 1 2 trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan. 1 2 kere doluyorum. Bakın yine aynı yerden batırıp aynı şekilde bakın şöyle ilmek aldım. Önce 2 2 2 kapattım. 1 2 kere doluyorum. Diğer modele geçiyorum. Bakın şöyle iki trabzanın arasından battığımız sık iğnenin içinden çıkarıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. 2 2 2 kapatıyorum. İpimi doladım. Buradaki zincirin içine giriyorum. İkili trabzan 1 2 1 2 zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 1 2 kere doluyorum. Aynı şekilde bakın yine alt sıradaki bir önceki sıramızdaki trabzanların battığımız sık iğnenin içine batıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. 2 2 2 kapatıyoruz. İpimi iki kere doluyorum. Diğer modele geçiyorum. Bakın şu şekil.
İlmeğimi aldım. 2 2 2 kapatıyorum. İpimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. Şöyle kapattım. 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 trabzan. 1 2 kere doluyorum. Aynı şekilde alt sıradaki trabzanımızın battığımız sık iğnenin içine batıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. 2 2 2 kapatıyorum. 1 2 kere doluyorum. Diğer modele geçiyorum. Aynı şekilde sıramızı sıra sonuna kadar devam ediyoruz hanımlar. Gerçekten şahane bir model. Sıramı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, aynı şekilde sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Şöyle kabartmalı bir model oluyor. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıp kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Hiç zincir çekmeden ipimi bir kere doluyorum. Buradaki trabzanların arasına 2 zincir çekmiştik. Zincirin içine giriyoruz. 1 2 trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Tekrar 1 2 trabzan. Burada şimdi birinci sıradayız hanımlar. İpimi doladım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. İki sırada bir kendi tekrarlıyor. Şimdi modelimizin birinci sırasına tekrar geldik. 1 2 trabzan, hiç zincir çekmeden diğer modele geçiyorum. Şöyle ikili trabzan, iki tane ikili trabzan, iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. İpimi doladım, diğerine geçtim. 1 2 trabzan, 2 zincir, aynı yere batıp şöyle 2 trabzan. Diğer modele geçiyorum. 1 2 trabzan, 1 2 zincir, 2 trabzan.
Gerçekten çok çok fazla aşırı derecede hızlı ilerleyebilen bir model ve kolay şık bir model hanımlar. İsterseniz çeyizlik yelek yaparsınız, isterseniz anne yeleği yaparsınız. Çok güzel bir model. Burası modelimizin arka yüzü. Modelimizin birinci sırası arka yüzünden başlıyor hanımlar. İkinci sırası ön yüzünde oluyor. İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Bakın gördüğünüz gibi hemen cek ördüm, sıra sonuna geldim bile. 1 2 3 zincir ve modelimizin ön yüzüne geldik. Şimdi tekrar model uygulamasını yapacağız. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. Kenar trabzanlarımızı ördükten sonra 1 2 kere doluyoruz. Bakın şu son ördüğümüz trabzanların arasından geçip bir önceki sırada ördüğümüzün içinden geçiyoruz. İlmek alıyorum. 2 2 2 kapattım. İpimi doluyorum. Zincirimin içine giriyorum. Şöyle ikili trabzan 1 2 tane trabzan 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 trabzan 1 2 kere doladım. Aynı yere aynı şekilde bakın tekrar batıyorum. İlmeğimi alıp şöyle 2 2 2 örüyorum. 1 2 kere doladım. Diğer modele geçiyorum. Aynı şekilde bakın son ördüğümüz trabzanın içinden, zincirin içinden şöyle boşluktan giriyoruz. Bir öncekinin içinden çıkıp şöyle ilmek alıyorum. 2 2 2 örüyorum. İpimi doladım. Zincirimin içine batıp şöyle trabzan 1 2 trabzan 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 trabzan 1 2 2 sefer doluyorum aynı yere. Bakın şöyle yine battım. İlmeğimi aldım. 2 2 2 örüyorum. 1 2 kere doladım. Diğer modele geçiyorum.
İpimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. 1 2 trabzan. 1 2 kere doluyorum. Bakın aynı şekilde aynı yere batıyorum. İlmek aldım. 2 2 2 kapattım, ördüm. Bakın modelimiz bu şekilde kabartmalı bir model. Bu şekilde devam ediyor. Arka yüzüne gelince yine şöyle sadece şöyle trabzanlarımızı öreceğiz. Ön yüzünde bu modelimizi uyguluyoruz. Ben biraz daha ilerlettim aynı teknikle hanımlar. Biraz ilerlettim, modelim tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şöyle yakından göstermek istiyorum. Şahane bir model. Burası modelimizin ön yüzü. Bu da arka yüzü modelimizin. Evet hanımlar, buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.